Herkese merhaba. Sektörüm Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Nurşah Sunay. Bugün Türkiye'nin elektrik sektöründeki öncü markalarından Sigma Elektrik'teyiz. Enerji dağıtım ürünlerinden endüstriyel çözümlere kadar geniş bir ürün gamına sahip olan Sigma, yalnızca Türkiye'de değil, dünya pazarlarında da çok güçlü konumda. Bugünkü röportajımızda Sigma'nın ihracat faaliyetlerine, global pazar stratejilerine ve büyüme hedeflerine yakından bakacağız. Yanımda firmanın ihracat müdürü Sayın Mehmet Kalyon var. Mehmet Bey'den size biraz bahsetmek istiyorum. Mehmet Bey elektrik sektöründe on beş yıl aşkın deneyime sahip. Marmara Üniversitesi Elektrik Bölümü mezunu olan Mehmet Bey, e, buradaki eğitiminin ardından New York Dowling College'da işletme yüksek lisansını tamamladı. Kariyeri boyunca satış, pazarlama, proje yönetimi, fiyatlandırma ve denetim gibi birbirinden farklı alanlarda önemli görevler üstlendi. Hem sahada çok aktif oldu hem de strateji tarafında başarılarıyla öne çıktı. Bugün kendisiyle Sigma Elektrik'in ihracattaki yolculuğunu, hedef pazarlarını, rekabet avantajlarını ve Türkiye'nin elektrik sektöründeki uluslararası konumunu birlikte değerlendireceğiz. Mehmet Bey, röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sigma Elektrik'in ihracat vizyonunu ve global pazardaki konumunu sizden dinleyelim.
Ee, Sigma Elektrik ihracat olarak e, bugün yaklaşık doksan ülke ihracatımız gerçekleştiriyoruz. Ee, bunların yaklaşık e, elli tanesini, yani elli ülkeye yaptığımız ihracatı düzenli olarak yapıyoruz. Ee, bunun, bunu yaparken de e, bayi kanalı ve düzenli proje partnerlerimizle çalışıyoruz. Ee, hedeflerimiz içerisinde bu ça- sabit olarak çalıştığımız müşteri e, sayısını arttırmak bizim için öncelikli olarak e, geliyor. E, tabii bunun yanı sıra e, mevcut oluşturduğumuz markamızı, marka değerimizi e, geliştirmek, değerinizi, değerini arttırmak istiyoruz. E, bu yöndeki çalışmalarımız devam ediyor.
Ee, peki Sigma Elektrik Türkiye'nin en köklü markalarından biri. İhracatta da son yıllarda çok fazla ön plana çıkmaya başladı ve ciddi bir başarı grafiği çiziyor.
Hı hı.
Ee, varmak istediğiniz nokta neresi? Sigma kendini nerede görmek istiyor?
Ya tabii ki e, mevcut birçok global oyuncu var. E, biz de bu oyuncular içerisinde yer almak istiyoruz. Yani e, bugün elli ülkeye satıyor olmak bizim için yeterli değil. E, dünya üzerinde yaklaşık iki yüz ülke var. E, dolayısıyla biz daha yarısına ancak ulaşmış durumdayız. Tabii e, daha fazla noktaya erişim e, ve düzenli büyüme biz hedefliyoruz. Bu sene yaklaşık e, yılın sonu itibariyle e, on beş ila on sekiz arası bir büyüme gerçekleştireceğiz. E, önümüzdeki hedefimiz ise e, iki bin yirmi altı için yaklaşık yüzde otuz bir büyüme hedefimiz var. E, bunu gerçekleştirmeyi e, istiyoruz.
Peki biraz da Sigma Elektrik ürünlerinin bu markayla ulaştığı ülkelerden bahsedelim.
Hı hı.
E, bildiğiniz gibi son yıllarda e, hem savaşlar hem de çeşitli siyasal değişimler sebebiyle e, ihracatta Türkiye için potansiyel olarak ön plana çıkan ülkelerin ismi, önem sırası oldukça değişmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Her şey yeni, neredeyse yeniden başlıyor diyebiliriz.
Doğru.
Ticarete de yansıyan bazı dinamikler var. Şu an Sigma en çok hangi ülkelerde faal e, ve yeni pazarlama hedeflerinde e, yeni potansiyel olarak gördüğü ülkeler var mı?
Tabii. Eee, bahsettiğiniz gibi sürekli değişen bir eee, pazar eee, süreci yaşadık. İşte Rusya'ya odaklandık, Rusya değişti. Eee, diğer Orta Doğu'ya odaklandık, orada eee, çeşitli eee, hareketlilikler oldu. Ama biz eee, şu an en çok eee, başarılı olduğumuz ya da satış gerçekleştirdiğimiz pazarlar olarak İngiltere'yi eee, burada ön planda görebiliyoruz. Bunun yanı sıra Kuzey Afrika bizim en çok sattığımız pazarlardan bir tanesi. Aynı şekilde Orta Doğu bizim eee, en çok eee, yer aldığımız, pazar payı sahibi olduğumuz ülkelerin yer aldığı bir bölge. Eee, biz hâlihazırda eee, Avrupa'daki varlığımızı arttırarak devam etmek istiyoruz. Eee, bugün işte Polonya bizim eee, kıymetli pazarlarımızdan bir tanesi eee, ve bunun yanı sıra diğer Avrupa ülkelerini de geliştirerek eklemek istiyoruz. Hâlihazırda satışımız eee, tabii ki mevcut ama buradaki eee, hacimi daha fazla eee, yapmak istiyoruz. Eee, spesifik olarak sorarsanız da hani İtalya, eee, Almanya ve İspanya bizim eee, nokta hedefi olarak gösterebileceğimiz yerler. Eee, bizim en çok eee, rağbet gören ya da en çok sattığımız, başarılı olan, beğenilen ürünler arasında eee, otomatik sigortalarımız, eee, şalterlerimiz eee, ve eee, en çok eee, rağbet gören anlamında akım trafolarımız var. Eee, bunları söyleyebilirim.
Mehmet Bey, siz hem iş geliştirme hem de operasyonel süreçleri yönetiyorsunuz. Ee, Sigma'nın ihracat operasyonları yönetirken en çok önem verdiğiniz başlıklar neler oluyor? Bunu özellikle müşterilerinizin memnuniyetini korumak adına e, yaptığınız e, işler açısından soruyorum.
Tabii. Eee, yani operasyonel süreç deyince eee, ilk akla gelen ya da olması gereken eee, teslim. Yani söz verdiğimiz sürede ürünlerimizi teslim ediyoruz. Bu bizim için en önemli kriter ve Sigma'nın eee, marka olarak değerini korumasındaki en büyük faktör.
Aldığınız geri bildirimlerde neler ön plana çıkıyor? Yani sizinle ilgili bugün e, çalıştığınız yurt dışı firmalarına, müşterilerinize bir mikrofon uzatsak.
Hı hı.
Sigma için neler söylerler? En çok neyini seviyorlar?
Eee, Sigma ile olan iletişimini seviyorlar. Eee, doğrudan muhatap bulabilmeleri, sorunlarını dile getirildiğinde, eee, bunların çözümlerinin, eee, maksimum derecede üretilebiliyor olması ya da üretilemiyorsa da bunun somut ve net bir şekilde ifade ediliyor olması, eee, müşterilerimizden aldığımız en somut geri bildirim.
Ee, iç pazardaki başarınızla paralel gidiyor diyebiliriz o zaman.
Evet.
Peki o zaman global işbirliklerinden ve marka algınızdan biraz söz edeceğiz. Dünya genelinde birçok marka ile işbirliği içindesiniz. Uluslararası iş ortaklarınızla ilişkileriniz nasıl şekilleniyor? Yaptığınız ortak projeler ya da hazırlandığınız marka algınızı global arenada artırmak için hazırlandığınız e, adımlar olacak mı?
Eee, global marka olabilmek için, eee, birçok, ııı, kurum ve idarelerden onay almanız gerekiyor. Eee, bizim bu süreçlerimizi başlattık birçok, eee, idare için ve şu an, eee, onay aldığımız ve onay süreçlerimizin devam ettiği, eee, projelerimiz var, idarelerimiz var. Eee, dolayısıyla biz, eee, global bilinirliğimizi arttırmak istiyoruz. Bunun yanı sıra partnerlerimizle beraber girdiğimiz, eee, katılım gösterdiğimiz fuarlarımız var. Onlara sağladığımız pazarlama, eee, desteklerimiz var. Eee, aynı zamanda kalite yönetim süreçlerimiz var, eee, kendi partnerlerimizle beraber. E, dolayısıyla global markayı bu şekilde, eee, lanse etmeye çalışıyoruz.
Mehmet Bey, yurt içinde e, Sigma Elektrik birçok fuarda yer alıyor. Özellikle pazarlama faaliyetlerinde bayilerini ve müşteri gruplarını önemserken bir yandan da sektörün gelişimine katkı verecek her tür seminer, fuar organizasyonu hepsini destekleyerek aslında sektörü de bir çeşit sırtlamış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, peki bunun yurt dışında yansımalarını görebiliyor muyuz? Yurt dışında projeleriniz var mı? Özellikle fuarlar anlamında soruyorum. Sizi nerelerde görebilirler?
Eee, tabii ki, eee, yurt dışında biz, eee, birçok fuara katılıyoruz. Eee, hemen önümüzdeki ay gelecek olan, eee, İspanya'da Matelec Fuarı'na katılacağız. Eee, bu seneyi fuar katılımı olarak Matelec'te tamamlayacağız. Eee, onun akabinde önümüzdeki sene, eee, Almanya'da, Frankfurt'ta Light and Building Days. Eee, onun yanı sıra, eee, her sene olduğumuz gibi Dubai'deki Middle East Fuarı'ndayız. Eee, ve aynı zamanda, eee, Pakistan'da partnerimize katıldığımız, eee, yine bir Pakistan Electricity Fuarı olacak. Eee, keza her sene, eee, Polonya'daki, eee, Energo Fuarı'na da katılıyoruz. Eee, dolayısıyla bunlar bizim temel anlamda katıldığımız, eee, fuarlar. Eee, yurt dışı fuarlarına, eee, olabildiğince, eee, katılmaya ve, eee, ülkemizi temsil etmeye çalışıyoruz.
Mehmet Bey, yurt dışındaki bayilerinizle iş geliştirme süreçleri yürütüyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Eee, tabii ki, eee, bayilerimizle beraber yapmış olduğumuz eğitimler, seminerler me- mevcut. Eee, onlarla beraber, eee, fuarlara katılıyoruz, eee, müşteri ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda, eee, Kurum ziyaretlerini de e, beraber gerçekleştiriyoruz. Pazarlama desteği ve promosyonel e, ürün anlamında desteklerimiz oluyor. E, bayilerimizden gelen iş geliştirmeye yönelik e, bütün taleplerimizi değerlendiriyoruz.
Ee, Mehmet Bey, şirket yatırımlarının ihracat e, potansiyelinize olan katkılarını nasıl değerlendirirsiniz?
E, tabii ki şirket yatırımlarımızın ihracat için e, doğrudan etkisi var. E, bu e, gerek yaptığımız e, otomatik sigorta ve kaçak akım için e, test otomasyon süreci ve yeni yapacağımız e, e, yatırımlarla e, üretimdeki e, otomasyon süreci bizi e, kapasite artımında ve e, kalite süreçlerinde bir adım daha öne çıkaracak. E, bunu söyleyebilirim.
Peki buradan e, elektrik sektörüne, şans sektörüne özellikle duyurmak istediğiniz ya da e, ifade etmek istediğiniz farklı görüşleriniz ya da bilgiler var mı?
Hı hı. Yani sektör olarak e, yeni ürünlerimiz var. Bunları değinebiliriz. Soligma serimiz e, yeni yükselen trend içerisinde solar sektöründe hem A C hem D C tarafta e, mevcut.
Gelen dönüşler nasıl bu arada Soligma'ya?
Dolayısıyla genel dönüşlerimiz çok pozitif çünkü bir seriyi bulmak, tamamlamak, yönetmek ve yerel olarak, e, e, yerli olarak bunu e, edinmek e, zor. Dolayısıyla yerli bir üreticiden bu çözümün geliyor olması e, bizim için pozitif oluyor.
Henüz Soligma ile tanışmamış e, sektör temsilcileri varsa onları da bilinçlendirmek adına biraz üründen, ürünle ilgili detay verebilir misiniz?
Hı hı.
E, hangi özelliklerde çıktı, hangi eksikliği tamamlamak üzere çıktı?
E, solar sistemler dediğimiz güneş enerjisinin kullanıldığı sistemlerde A C ve D C olarak e, kullanılan e, panolarda e, ve işte e, kesme istenilen yerlerde e, Soligma ürünleri kullanılabiliyor. E, kısaca özeti bu.
Teşekkür ederim. E, Mehmet Bey, yanıtlar için çok teşekkür ediyorum. E, Sigma'ya da başarılar diliyorum bütün ekibe burada.
Teşekkür ederiz. E, yani yürüyeceğimiz, e, düşündüğümüz e, uzun bir yolumuz var diye düşünüyoruz. Daha fazla büyümek istiyoruz, e, daha fazla globalleşmek istiyoruz, e, global bir marka olmak istiyoruz. E, daha fazlasını başarmak için e, Sigma bu vizyona sahip. E, dolayısıyla biz de bu yolda yürüyeceğiz.
E, biz de elimizden geleni yapacağız bütün sektör olarak. E, Sigma Elektrik bizim yürüyüşünü uzun yıllardır izlediğimiz başarı grafiğini e, ivmelenmesinden son derece memnuniyet duyduğumuz e, çok özel firmalarımızdan biri. Umarım her şey onlar için daha iyi olacak. E, herkese teşekkür ediyoruz. Bizden bu seferlik bu kadar.
Teşekkürler.